T küp artı yedi eşit sıfır olduğuna göre verilen ifadenin t türünden eşitini bulalım. Arkadaşlar çıkmış sorunun benzeri t küp artı yedi t küp artı bir şeklinde olsaydı arkadaşlar aslında çarpanlarını ayırabilirdik. T küp artı yediyi o zaman ben t küp artı bir artı altı eşittir sıfır şeklinde yazabilirim. altıyı karşıya atarsak t küp artı bir eşittir eksi altı elde ederiz. Arkadaşlar eksi altı, bakın şurada da eksi altı var. Eksi altı yerine ben t küp artı bir yazabilirim. Yazalım. T küp artı biri birin küpü şeklinde yazalım. Bölü t kare eksi t artı bir. Arkadaşlar burada iki küp toplamı var. iki küp toplamı neydi arkadaşlar? Birinci artı ikinci çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı t ile birin çarpımı t artı birin karesi birdir. Bölü t kare eksi t artı bir. Arkadaşlar t kare eksi t artı bir, t kare eksi t artı bir birbirini götürür. T artı bir elde edilir. Benden istenen ifadenin t türünden eşiti t artı birdir arkadaşlar.